beş altı yıldır ilişkilerimizde istediğimiz düzeyde değildik. E, fakat son zamanlarda ilişkileri normalleştirme yönünde irade, e, ortak irade koyunca e, karşılıklı ziyaretler artmaya başladı. E, ve Şeyh Muhammed Bin Zayed'in Ankara ziyareti son derece başarılı geçti. O ziyarette görüşülen konular ve de alınan kararların e, takip için, bir de Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretinden önce o ziyaretin hazırlıkları için ben de altı yıl yaklaşık aradan sonra, beş buçuk altı yıl aradan sonra e, Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret ettim. Buraya gelir gelmez iş insanlarımızla görüştüm. İlişkilerimizin o soğuk olduğu dönemlerde bile e, ticaretimiz bizim artarak devam etti. E, ticarette, dış ticarette, ikili ticaret bakımından e, Körfez bölgesinde e, birinci sırada, yatırımlar bakımından ise e, ikinci sırada olan e, bir ülke. E, geldiği, gelir gelmez iş insanlarımızla bir araya geldik ve burada bulunmaktan memnunlar. O ilişkilerimizin soğuk olduğu dönemlerde bile kendilerine yönelik herhangi bir kısıtlamanın olmadığını da e, söylediler. E, bugün e, Başbakan ve e, Dubai Emiri e, Şeyh e, Maktum'la e, Körfez İşbirliği e, toplantısı için e, Suudi Arabistan'daydı. Gelir gelmez havaalanında e, Dubai'de görüştük. Daha sonra Abu Dhabi'ye geldim. Son derece verimli bir görüşme oldu. Ekonomik işbirliğimiz, yani ekonomik ilişkilerle ilgili e, konuları, özellikle yatırım, ticaret ve diğer konuları e, birlikte ele aldık. Önümüzdeki süreçte imzalayacağımız anlaşmalar var. Karayolu taşımacılığıyla ilgili, <clears throat> aynı şekilde kapsamlı ticaret anlaşması gibi konuları da e, ele aldık. E, buraya geldiğimiz zaman da e, Büyükelçiliğimizde çalışma arkadaşlarımızla bir araya geldik. Değerlendirmelerde bulunduk. Ve e, Muhammed Şeyh Muhammed Bin Zayed'le çok verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Şeyh Maktum da katıldı. Dışişleri Bakanı Abdullah kardeşim de vardı. Daha sonra Dışişleri Bakanı e, kardeşim Şeyh Abdullah'la Dışişleri Bakanlığı'nda bir araya geldik. E, her iki bakanlıkta da diplomasi akademileri var. Bir işbirliği anlaşmasını imzaladık. Daha sonra akşam çalışma yemeğinde de ikili konuları ele aldık. Yine bugün Şeyh Muhammed Bin Zayed'le ele aldığımız konuları, e, konuların üzerinden geçtik. Sadece e, ikili ilişkiler değil, bölgesel konularda da görüş alışverişinde bulunduk. İşte Libya'daki son durum, bu İran'ın tekrar nükleer anlaşmaya dönmesi, sadece İran'ın değil de işte Amerika'nın da birlikte dönmesi, onun bölgeye etkileri. Özellikle Körfez bölgesinde, özellikle Katar ve dört ülkeyle E, yaşanan sıkıntının aşılması ve ilişkilerin normalleşmeye başlamasından sonra yine e, tüm bölgeye etkisinin olduğunu etkisinin olduğunu görüyoruz bu yumuşamanın. Bizimle bölge arasındaki ilişkilere de olumlu etkisi oldu. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Expo'yu ziyaret ettim. Expo iki bin yirmiyi. Geçen sene Covid sebebiyle yapılamamıştı biliyorsunuz. Ve orada bizim pavilyonumuzu da e, ziyaret ettik. Biz kısa süre içinde, yani on beş gün önce falan karar verdik. Ona rağmen güzel bir hazırlık yapmış arkadaşlarımız. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ziyareti konusunda da on dört on beş e, Şubat için planlama yapıyoruz. on beşinde de inşallah e, Expo'da e, Türkiye Milli Günü olarak bir etkinlik düzenlemeyi planlıyoruz. Bugün muhataplarımızla da görüştük. E, çünkü on dördünde iki ülkenin milli günü var. on beşini planlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da e, uygun görürlerse. Ama ziyaretin e, on dört on beş Şubat'ta gerçekleşmesi için gerekli çalışmaları e, başlattığımızı söylemek isterim. Biraz önce söylediğim bazı anlaşma taslakları üzerinde müzakerelerimiz devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, ziyaretinde de e, bu müzakereleri tamamlayabildiğimiz anlaşmaları da imzalamak istiyoruz. Tıpkı Muhammed Bin Zayed'in Ankara ziyaretinde e, imzaladığımız belgeler gibi.
Efendim, buraya gelmeden hemen önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmanızda yeni bir bilgi de paylaştınız Ermenistan'la ilişkilere dair. Charter uçuşlarının başlayacağını, bir de karşılıklı olarak özel temsilcilerin atanacağı bilgisini söylemiştiniz. Acaba özel temsilcimizin kim olacağı belli mi? Normalleşme sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz Karabağ Zaferi'nden sonra sürekli pozitif mesajlar vermeye çalışıyoruz. Azerbaycan da pozitif mesajlar veriyor. Bizzat e, Sayın İlham Aliyev. E, ve özellikle Azerbaycan'ın Ermenistan'a kapsamlı bir barış anlaşması imzalama teklifi son derece anlamlıdır ve Azerbaycan'ın ve bizim de aslında e, niyetimizi, bakış açımızı gösteriyor. Biz artık bölgede, Kafkasya'da, Güney Kafkasya'da barış, istikrar, huzur olsun diyoruz. Ekonomik kalkınma olsun, ortak projeler hayata geçsin. E, bunları istiyoruz. E, Ermenistan'ın da aynı anlayış içinde olmasını arzu ettiğimizi defalarca söyledik. Son zaman, yeni seçimlerden sonra Paşinyan'dan olumlu mesajlar geldi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız ve bizler olumlu karşılık verdik. E, bu fikirler ortaya çıkınca da e, doğrudan görüşme fikri. Tabii biz Azerbaycan'la her e, konuda e, istişare ediyoruz e, ve e, Azerbaycan'ın bilgisi dahilinde e, bu tür adımları atıyoruz. Onu da söylemek isterim. Yani kimse Azerbaycan'dan daha böyle bağımsız ya da ayrı hareket edemeyiz mi diye sorgulamasın. Bir millet, iki devletiz. Kaldı ki bunlar olumlu şeyler, hepimize faydası olacak, etkisi olacak.
E, sonuçta e, güven arttırıcı adımları da atmak lazım. Bir taraftan Azerbaycan'la Ermenistan arasında güven arttırıcı adımlar atılıyor. Bir taraftan da bizim de Ermenistan'la kendi aramızda e, bu e, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki güven arttırıcı adımlara paralel olarak e, atmamızda e, fayda gördük. Sayın Cumhurbaşkanımızın da tensipleriyle e, eski Washington Büyükelçimiz Serdar e, Kılıç'ı özel temsilci olarak e, resmi olarak görevlendireceğiz. E, diğer taraftan hem Türk Türkiye'den şirketler, havayolu şirketler hem de Ermenistan'dan şirketler e, Erivan'la İstanbul arasında e, uçuş izni için başvurdular. Bunları da e, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüz, Ulaştırma Bakanlığımız e, değerlendiriyor. Yani prensip olarak olumlu bakıyoruz. Hangileri uçabilecekler, e, onları önümüzdeki günlerde e, onlar açıklanır, açıklayacağız. E, İnşallah bunların devamı gelir. Yani Ermenistan'da e, bu yaşanan olaylardan olumlu e, ders çıkararak e, bölgenin barışı ve iş e, huzuru konusunda ve işbirliğimiz bakımından üç artı üçe de uyumlu bir şekilde olumlu adımlar atar ve bunun devamını hep beraber getiririz. Bizim niyetimiz halis, samimiyiz. Azerbaycan'ın niyeti, e, Azerbaycan'ın tek gay- e, gayesi vardı. İşgal edilmiş topraklarını geri almak. E, sonuç itibariyle şu anda Azerbaycan barış anlaşması teklif ettiğine göre Azerbaycan da iyi niyetli. <clears throat> Ama bu adımları da önümüzdeki süreçte atarak e, somut alan e, gelişmeler, yani sahada kat edilen mesafeye ilaveten siyasi olarak da somut adımlar atmak istiyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.